Yaz ayları biterken sık görülen cilt problemlerinden biri de güneş lekeleri. Doğru teşhis edilmezse kansere bile dönebilen lekeleri tek seansta yok etmek mümkün.
Neydi problem?
Lekelerim.
Yaz sonrası cildinizde bir problem oluyor mu?
Yaz sonrası en büyük sorun leke, leke, leke.
İki yıl önce yaz tatilinde bu lekeler oluştu alnımda. Ee, güneşte krem sürmediğim için. Aslında genetik olarak çok iyi bir cildim var. otuz dokuz yaşındayım.
Ahu Terzi gibi birçok kadının sorunu ciltlerinde oluşan leke. Lekede doğru teşhis çok önemli. Hafif bir leke bile kanser lezyonuna dönebiliyor.
Bu konuda dermatoloji uzmanlarından tavsiye alınmasını her zaman için öneriyoruz. Çünkü yüzümüzde herhangi bir leke, herhangi bir kanserin başlangıç lezyonu olabilir ve hasta tarafından tabii ki fark edilemeyebilir. Ve tedavinin gecikmesi sonucu üzücü sonuçlarla karşılaşabiliriz.
O lekelerim de on altı yaşından beri vardı. Kuzenim çok dalga geçiyordu benim. Kuzenime inat yaptım aslında. <laughs>
Güneş lekeleri genellikle alın, yanak, burun ve çene gibi güneşe maruz kalan bölgelerde görülüyor. Güneşlenme süresi, cildin genetik yapısı, hormonal tabletler ve diğer birçok faktör leke oluşumuna yol açabiliyor.
Gebelik lekesi diye bilinen teşhisi koyduk. Ee, tabii ki güneşin çok büyük etkisi var bu lekelerin oluşumunda. İlaç kullanımı hikayesi vardı, o da tetiklemiş olabilir. Güneşle birlikte ilaç kullanımları da leke oluşumunu tetikleyebiliyor.
Doğru teşhiste lekelerden tek seansta kurtulmak mümkün. İşlem çok basit ve kısa. Hafif lekelere süt peelingi, daha yoğun olanlarına ise leke peelingi uygulanıyor. Önce cilt temizleniyor, ardından peeling uygulanıyor. Leke peelingi cilde iyice yedirildi. Hasta sekiz saat sonra kremi ılık suyla çıkartacak. Hasta tedavi süresince K vitaminli koruma faktörlü bir krem kullanıyor. İki gün içinde ciltte soyulma başlıyor, bir ay içinde de lekeler yok oluyor. İşlem gençleştirme amaçlı olarak da uygulanabiliyor.
Süt peelingini gözenek açıklığından, ciltte aşırı yağlanmadan şikayeti olan hastalarda özellikle öneriyoruz. Çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Leke tedavisini de, leke peelinglerini de senede bir kez anti-aging amaçlı kullandırabiliyoruz.
Lekelerim üzerinde etkili oldu. Ayrıca çok yağlı bir cildim var. Gözeneklerim her zaman çok belirgindi. İşlemden sonra iki gün içinde gözeneklerimin küçüldüğünü fark ettim. Giderek de küçülmeye devam ediyor.
Hayatta Haber'de acı